Erdoğan'ın açıklaması var.
Türkiye sürecinde hamdolsun kısa sürede önemli mesafe kat ettik. Kandan ve çatışmadan beslenen çevrelerin süreci kundaklama çabalarına rağmen tüm kurumlarımız çalışmalarını asırlık birlikten sonsuz kardeşliğe hedefiyle adeta bir kuyumcu titizliğiyle sürdürüyor. Milletimizle yürütülen çalışmaları dikkatli olduğu kadar son derece umutlu bir yaklaşımla yakından takip ediyor. Kimin sürece samimiyetle destek verdiği, kimin de alakasız gündemlerle süreci zehirleme gayretinde olduğu milletimiz tarafından not ediliyor. Şurası bir gerçek ki Türkiye terör meselesini tamamen çözme yönünde yol aldıkça saldırı, sabotaj ve tuzaklar da artacaktır. Bunu kimi zaman yalan ve dezenformasyonla yapacaklar, kimi zaman toplumun hassasiyetlerini kaşıyarak yapacaklar. Kimi zaman insanlarımız arasında korku yayarak yapacaklar. Kimi zaman yurt içi ve yurt dışındaki ajanlarını kullanarak yapacaklar. Kimi zaman da sureti haktan görünerek yapacaklar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, bu sefer başaramayacaklar. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle oluşan umut havasının önünde bu defa kimse duramayacak. Ayrılıktan, bölünmüşlükten, kardeşler arası nifaktan yıllarca rant ve çıkar devşirenler inşallah bu sefer kazanamayacak.
MHP ve DEM Parti yıllarca birbirleriyle didişmedi mi? Yani buradan hani yıllarca kazananlar ben miyim <laughs> ya da siz misiniz? Yani ne kadar enteresan aslında baktığınızda. O zaman şunu mu anlamak gerekiyor? Sesli düşünüyorum. Hal sen de saçmaladın diyebilirsiniz. Yani bu sorun çözülecek ve MHP diye bir parti ortada kalmayacak mı? Mesela hani şöyle fiilen tabii ki var da etki anlamında kalmayacak mı? Çünkü gücünü hani milliyetçi, işte Türk, işte şeyler, hilaller vesaire hani işte söylemleri biliyorsunuz az çok benden daha iyi. O zaman ben buradan bunu anlayabilir miyim sizce? Soruyorum. Sizce?